Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeniyseniz ben Destina ve bugün size bir alışveriş vlog çektim. Çektim diyorum çünkü az önce videonun kapanışını yaptım. Şimdi açılışını yapıyorum aynı zamanda. Çünkü açılışı doğru düzgün çekememişim. O yüzden ben açılışı şimdi çekiyorum. Bu videoda ilkbahar için kendime bir alışveriş yaptım. Benim yırtık bir kot pantolonuna ihtiyacım vardı. Onu buldum. Gerçi spoiler vermeyeyim. Bir de birkaç üst falan baktım. Kısacası çok keyifli bir video oldu. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. O zaman daha fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim.
Hal diye bir şey yoktu, hiçbir şey yoktu.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around.
Şimdi biz Zardor A V M'ye geldik. Cidden çok fazla trafik vardı. İlk önce K F C'ye geldik. Buradan yemek yiyeceğiz.
Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down.
Evet arkadaşlar, şimdi kabine geldik. Burada birkaç parça bir şeyim var. Şimdi onları deneyeceğim. Size de göstereceğim. O zaman şimdi tek tek hepsini deneyelim.
It's something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just something you get used to. Uh. Breaking news got me breaking, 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 breaking. I was present, hopeless, praying, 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 praying. Struck down at twenty, plenty left to put behind you. You ain't peaked, death was peaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the
Şimdi e, az önce denediğim beyaz üstün bir de siyahını buldum. Siyahını görünce aklıma hemen Defne geldi. Onunla beraber giyse çok tatlı olur diye düşündüm. O yüzden galiba ona da siyahını alacağım. Yani bunlardan iki tane alacağım. <laughs> Yazın ikimiz beraber giyeriz, çok tatlı oluruz.
Why you gotta go? I just wanna know, I just wanna know now. Too numb, crying, getting old, crying, getting old. Hope you free your soul, hope you free your soul. I might have caught the June blues. Yeah, I wanna try my
Şimdi iki tane böyle küpe buldum. Ama çok pahalı. Bir tanesi üç yüz, bir tanesi iki yüz lira. Ama şu çok güzel. Bunu annem al dedi. Ben de altın küpe istedim. O yüzden böyle bir renk buldum. Ve bunları alacağım.
you. Now when I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the Sun come out. Might just waste away, don't know what life about.
Evet arkadaşlar, şu anda H and M'e geldik. Buradan bir şeye bakacağım. Bu arada şu anki olduğumuz A V M Markantalya. beş M Markantalya'ya geldik. Çünkü beş M'de Zara'dan başka bir yerde çok kıyafet bulamadım. Şortlar nasıl acaba? Bu elbise bayağı tatlı duruyor. Ay bu nasıl? altı yüz on dokuz lira. Kumaş çok güzel. Biraz bu ne? Bu kumaş çok çabuk bozulmuş gibi geldi bana. Böyle bir etek varmış. Şimdi de şort etek. Ama bunun eteğin kumaşı tight'ın kumaşı gibi. Ben böyle şeyleri sadece tight'ta beğeniyorum ki tight'ta da böyle parlak bir kumaş sevmiyorum. Ay bu çok tatlı duruyor. Çok hoş duruyor. Bu üstündeki de çok tatlı bakın. Çok güzel.
Hangisi seçersin?
Bunu. beş M'de sadece Zara'dan bir şey alabildim. O yüzden şimdi bir de Markantalya'ya geldik dediğim gibi. Markantalya'ya hemen şimdi bir şeyler bakıyorum. Bu arada üstümde yeni aldığım şeyler var. Çok güzel değil mi? İstediğim şeyi aldım. Cidden çok güzel bu arada. Böyle kırmızı asimetrik bir üst. Şimdi e, Adidas'a gidiyorum. Annemler Adidas'taydı. Onlar oradan bir şey bakıyor. Belki ben de bir şey bulurum. Annemler şu an Adidas'ta. Ben hemen bunun üstüne geçirdim. Cidden çok çok güzel duruyor. Çok hoş.
Tamam Sima.
Canım annem. <laughs> Aslan annem.
Evet, anne hepsi taşıyor.
<laughs>
Kızım böyle içecekler içiyor.
Ben de buz taşıyorum. <laughs> Ay diyene bak.
Herkese selam arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi evdeyim. Ee, aslında alışverişi dün yaptık ama eve geç saatte döndük. O yüzden ben de video çekemedim. Bugün sabah okulum vardı. O yüzden videoyu çekmek akşama kaldı. Bu arada Defne'nin hediyesini de verdim. Çok beğendi, okulda falan denedi. Ben zaten yakışacağını biliyordum ama düşündüğümden daha fazla yakıştı. Şimdi size kendi aldığım şeyleri göstereceğim. Zaten e, beş M Migros'a gittik ve orada çok da bir mağaza yoktu açıkçası. Hani benim orada sevdiğim mağazalar Mavi var, işte Zara var, Sephora var. Eee Koton falan var işte. Ben de bu sefer sadece Zara'ya girebildim. Zamanım sadece ona yetti. Şimdi size hemen aldıklarımı göstereceğim. Hediyeyi saymazsak dört parça bir şey aldım. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Evet, ilk parçamız böyle mavi bir üst. Mavi bir üst. Bu cidden gerçekten çok güzel. Zaten bunun siyahını Defne'ye aldım. Bir de söylemiştim. Hani böyle tek kol üzerinize böyle yapışıyor ve cidden çok klasik, çok hoş duruyor. Bayağı zarif duruyor ve çok beğendim. Hani tam böyle yazın kızlar dışarı çıkmak için hani üstüne at, altına da bir, bir kot, etek falan bir şey giy, cidden çok güzel olur. Bunu ben başta turuncu rengini alacaktım çünkü böyle birazcık renkli olmasını istedim. Hani yaz geldi falan diye ama hani turuncuyu pek kendime yakıştıramıyorum. O yüzden ben de o yüzden ben de beyazını aldım ve beyaz bence bayağı fresh duruyor. Bana yakıştığını ve yüzümü falan açtığını düşünüyorum. O yüzden böyle beyaz rengini aldım. Bu small bedendi çünkü X small falan yok. Zaten small bana tam oldu. E, fiyatı da beş yüz doksan liraydı. Böyle çok hoş basic bir parça. Sonrasında bakalım ne almışım. Oy, bu cidden o kadar güzel bir parça ki. Böyle bir tane pembe bir üst aldım. Bu pembe bir body ve o kadar o kadar güzel ki hani kumaşı falan zaten çok güzel. Böyle bıngıl bıngıl bir kumaşı var. Rengi deseniz ayrı güzel. Hani böyle tam bebek pembesi, çok güzel pembe. Bunun altına kot şort, işte pantolon, ne bileyim etek, her şey giyersiniz gerçekten. Kombinlemesi ayrı kolay. Ben bunun altına beyaz kot şortumu giymeyi düşünüyorum. Çok güzel durur ikisi. Zaten ben ilkbaharlık bir şey cidden, hani aldığım her şey ilkbahar alışverişine uygundu zaten. Aynı zamanda yazın da giyerim tabii ki. Çünkü Antalya'da pek ilkbaharla yazı ayırt edemiyorsunuz. Bunu da başta kırmızısını alacaktım ama sonra pembe daha bir hoş, daha bir tatlı geldi. O yüzden pembesini aldım. Bunun da aynı şekilde X small bedeni yoktu. O yüzden small'unu aldım. Ve bunun da fiyatı altı yüz civarı bir şey olması lazım. Evet, beş yüz doksan liraydı. Sonrasında bu elbise Bu elbiseyi daha çok yaz için aldım açıkçası. Yazın böyle otelde giymek için aldım. Ve bunu çocuk reyonundan aldım. Bunu ilk başta Milan da buldu işte böyle ay çok güzelmiş falan yaptı. Annem de beğendi. Sonra bir baktım ben daha çok beğendim. Sonra ben giydim, ben de çok güzel durdu. Sonra anneme alması için ikna ettim. Annem başta almak istemiyordu. Hani on yaş çocuk için şey alıyorsun dedi. Ama cidden yazın çekeceğim videolarda ya da belki işte ilkbaharda falan çekeceğim videolarda görürsünüz. Çok tatlı bir elbise. Zaten beyaz olması çok tatlı duruyor ve böyle hani belinizi sarıyor. Sonra buradan böyle eteğe geliyor ve çok güzel. Tam üstüme cuk diye oturdu. Aynı zamanda Milan'la da ortak yeriz. Milan'la da oldu çünkü yani. Biraz garip bir elbise. Bunun da fiyatı dokuz yüz liraydı. Yani sekiz yüz doksan liraydı. Böyle çok tatlı bir elbise. Bu böyle tam bir tenis elbisesine benziyor bu arada. Tenis oynarken giyecek bir elbiseye benziyor. Bir iki bin yirmide mi iki bin yirmi birde mi ne bir böyle tenis etekleri çok moda olmuştu. O zaman almak istemiştim. Babam gülmüştü, bu ne demişti. <laughs> Tenise yazılırsan alırım demişti. Ben tenise yazılmadım, almadım. Her neyse. Onun da işte intikamını, öcünü, içimde bir birikmişlik vardı bu tenis eteğine karşı. Onun da elbisesini aldım. Evet, son olarak bir tane hayatımın kotunu buldum arkadaşlar. İnşallah boyum uzamaz. <laughs> Tövbe. Bu pantolonun için boyum uzamasını durmasını bile isterim yani. Hani bu, bu hep bana olsun. Bu benimle beraber uzasın cidden. Bunun da paçaları bana birazcık uzun oluyor. Hani böyle katlamam gerekiyor. Zaten katlamışım. Böyle dümdüz paça bir pantolon. Bu pantolonun böyle yırtıkları çok hoşuma gidiyor. Benim hiç böyle yırtık kotum yoktu. Ben zaten yırtık kot için e, bu alışverişe başladım. Gittim. Hazır bulmuşken birkaç tane top aldım. Böyle çok yüksek bel de değil. Ben zaten çok yüksek bel olduğu zaman sevmiyorum. Bu yüksek bel olmaması için ben böyle mid-rise bir şey aldım. Ve tam olarak benim istediğim pantolon. Ben hemen kaçırmadan aldım. Artık hep üstümde olur yani. Beni böyle yaz kış hep aynı pantolonları <laughs> görürsünüz büyük ihtimalle. Bunun da fiyatı bin üç yüz liraydı. Zaten bunun otuz iki beden sadece bir tane kalmıştı. Hemen aldım. Bu arada size gösterebilmek için Defne'nin hediyesini paketlememiştim. Hani kendim paketleyeceğim diye sadece hediye paketini almıştım. Önce size göstereyim, öyle paketleyeyim dedim. Defne'yi aldım. Zaten kendime aldığım şeyin siyahı ve cidden çok güzel durdu onun üstünde. Hani nereye giyerseniz giyin sizin üzerinizde hiçbir yerde garip durmaz. Çünkü neyle kombinleyeceğinize bağlı olarak bu üst her altla, her aksesuarla değişir. Ve böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu ve videoma ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu tarz alışveriş vloglarının devamını istiyorsanız bu isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de bu şekilde işte yaz alışverişi falan da çekerim. Sizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.